Mete sen tank mı sürüyorsun anneciğim?
Evet, sürüyor.
Bakar mısınız çocuklar, Mete tank oyunu oynuyor.
Benim ayaklarım gaza yetişiyor.
Ayakları da gaza yetişiyormuş, evet. Çok çok güzel ya Mete, senin tankın çok güzel.
Arkadaşlar siz de tam evet, çok güzel gidiyorum ben gidiyorum.
Mete bu askeri tank mı? Mete bu askeri tank mı? Askeri tank mı bu?
Ne?
Askeri tank değil mi? Asker tankı.
Asker çarpmıyor.
Ateş et hadi sür. Bakın çocuklar, Mete sürüyor. Ondan sonra oradan ateş ediyor. Ateş etme düğmesi hangisi anneciğim?
Bak gitmişim diye bir bakıyorum.
Hangisiyle hangisiyle ateş ediliyor bebeğim? Hadi bir ateş et.
Ateş ediyor.
Evet ateş etti Mete çocuklar. Bom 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 bomba atıyor Mete. Evet hareket ediyor şu an. Hadi sür. Mete tankı sürüyor şu an çocuklar. Sürüyor Mete şu an tankı çocuklar. Meteciğim. Evet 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 sürüyor şu an. Yetiş yetiş çabuk çabuk. Geç kalma. Kaza yapacaksın, önüne bak. Bak onlara çarpacaksın Mete. Dikkatli oyna anneciğim. Evet. Sürüyorsun şu an, sen sürüyorsun. Hadi ateş et. Ateş ateş. Bom bomba attı Mete.
Go!
Evet Mete bomba attı.
Go, go, go!
Düşmanlara bomba attı Mete şu an çocuklar.
Go!
Evet anneciğim. Sür anneciğim. Evet önüne bakarak sür. Önüne bak. Yavaş bas anneciğim. Ayağın yetişiyor mu? Hadi bak hareket ediyor. Tekrar başladı hadi. Hadi oğlum. Evet oraya ateş et hadi. Bomba at oraya. Evet oraya şimdi Mete ateş atıyor. Arkadaşlar bakar mısınız? Ateş ediyor oraya.
Hemşire ayağım var.
Meteciğim. Anneciğim. Hadi arkadaşlara ne diyelim?
Arkadaşlar siz de tank sürmeyi seviyor musunuz?
Mete arkadaşlar, Mete'nin tankının içine bakın ne kadar güzel. Burada haritası var Mete'nin. Ondan sonra burada göstergeleri var. Mete bunlar göstergeleri.
Ben nereye gidiyorum böyle?
Şunlar da pusula herhalde. Orada bir de pusula var çocuklar.
Nereye gidiyorum ben?
Meteciğim. Arkadaşlara kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim anneciğim.
Kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Mete beğenmeyi unutmayın.
Kanalımızı beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın çocuklar.
Abone unutmayın. Bay bay.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kendinize bakın. Bay bay.
Bay bay.